Merhaba arkadaşlar, Edebi Koç'a hoş geldiniz. Yeni bir İzle Fulle serisiyle karşınızdayız. Bu hepinizin beklediği çıkabilecek eserlerin özetini anahtar kavramlarla, eserin birkaç yazarıyla size anlatmaya çalıştık. Çok faydalı olacak. Buradan soru gelecek arkadaşlar. Artı iki net yazalım ama dönemlerin içeriğiyle beraber üçe dörde kadar net çıkabilir arkadaşlar. Buradan faydalanabilirsiniz yazarların eserlerinden. Başlıyoruz. Birinci eserimiz arkadaşlar, şahıs kadrosu Ali Bey, Dilaşub, Mahpeyker. Varlıklı bir ailenin çocuğu olan Ali Bey'in kötü bir kadın olan Mahpeyker'in peşinde sürüklenmesi. Eser Namık Kemal'e aittir. Sergüzeşti Ali diye yazılmıştır arkadaşlar başlangıçta. Eserimiz hangisi? İntibah eseridir. Hepinizin malumu, edebiyatımızın ilk edebi romanı olarak kabul edilir. Devam ediyoruz arkadaşlar bir diğer esere. Eserin kadrosuna baktığımız zaman Bihruz Bey, Periveş, Kaşif, Çengi Hanım var. Üstünkörü bir eğitim alan Bihruz arkadaşlar vezir çocuğudur. Varlıklı bir aile, miras yedi bir genç. Periveş'in peşine takılıyor. Bu Periveş'in peşine takıldıktan sonra Kaşif Bey'in gazıyla arkadaşlar çeşitli maceralar atıyor. O kadar ki kendine güveniyor. Periveş'in kendisinin aşkından dolayı kayıp olduğunu, kendini kaybettiğini, öldüğünü düşünüyor. Bu eser bizim edebiyatımızın ilk realist romanı Araba Sevdası'dır arkadaşlar. Araba Sevdası hepinizin malumu Recaizade Mahmut Ekrem'in eseridir. Gördüğünüz zaman yapıştıracaksınız bu karakterler üzerinden. Devam ediyoruz bir diğer romanımıza arkadaşlar. Bu romanımızda da Adil Giray karakteri var. Eserin ismi aslında karakterlerden bir tanesi Cezmi. Onun için karakteri yazmadık buraya. Osmanlı-İran savaşlarında Safavi Safa Sarayı'nda geçen olayları anlatır arkadaşlar. Cezmi romanı Namık Kemal'in eseridir arkadaşlar. Namık Kemal'in eseridir. Türk ilk tarihi romanımızdır. Gördüğümüz zaman yapıştırıyorsunuz Türk Edebiyatı'nın ilk tarihi roman. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine ilklerden bir roman arkadaşlar. Yosturoğlu, Huri, Gülsüm Hanım, Andrei, Linardi gibi karakterler karşımıza çıkıyor. Antalya'nın Kaş ilçesindeki Beymenli köyünde geçen olayları anlatır. Yosturoğlu Karabibik'in tarlasına konmaya çalışır arkadaşlar. Karabibik de köylü kurnazlığıyla kendi tarlasını büyütmeye, kendi ekinine, bağına, bahçesine sahip çıkmaya çalışır. Karakterin ismi romanın da ismi olmuştur. Karabibik bizim burada bahsedeceğimiz romandır. Gördüğünüz zaman yapıştırabilirsiniz. Devam ediyoruz bir diğer romanımıza. Kadrosu yine karşımızda Terevet, Dilber, Zehra Hanım, Celal, Hacı Ömer, Latife gibi karakterler karşımıza çıkıyor. Esir kız Dilber'in Sergüzeşt'i anlatır arkadaşlar. Eserimiz Sergüzeşt.
Esir kız Dilbe'nin öncelikle Hacı Ömer'e esir olması, daha sonra Asaf Paşa konağına esir olması, Asaf Paşa konağında rahat ettim derken Celal'e aşık olup Celal'in annesini onu Mısırlı bir tüccara satması, daha sonra aşkına ihanet etmeyen e, Dilber Hanım arkadaşlar Celal'e ihanet etmiyor, kendisini Nil Nehri'ne atıyor ve intiharla bitiyor. Klasik bir Tanzimat romanıdır. Ölüm ve intiharla son bulma Tanzimat'ın klasik konularındandır. Gördüğünüz zaman yapıştırabilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir diğer romanımız yine karakterler Meftun, Batılıydığı yanlış anlayan bir karakterdir. Raci, Lebibe, Kasım Efendi, Edibe, Mahir gibi karakterler var. Alafranga özentisi bir aile hayatını anlatır. Meftun Bey Edibe ile evlenip Kasım Efendi'nin servetine konmaya çalışır. Ancak daha sonra kız kardeşi ve Mahir'in evlenmesiyle onlara da bakmak zorunda kalır. Şıp Sevdi romanı burada karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yanlış batılılaşmayı işleyen romandır. Hüseyin Rahmi Gürpınar'a ait. Hüseyin Rahmi Gürpınar bu eserin yazarıdır. Devam ediyoruz. Bir diğer romanımız ki Türk Edebiyatı'ndaki çılgın romanlardan bir tanesidir. Severim ben bunu. Matmazel Angel'in hikayesidir. Dehri, Angel, Şemi, Amca Bey, Sadri. Angel arkadaşlar Fransız mürebbiyedir. Dehri Efendi konağına geliyor. Dehri Efendi konağındaki bütün erkekleri kendine aşık ediyor. Kusura bakmasınlar, hepsi salak modunda. Angel'in oyun ve entrikalarına uyuyorlar arkadaşlar. Angel de bunu çok iyi kullanıyor ve hepsini aynı odada basıyor arkadaşlar. Bu şekilde Dehri kendisini dolaba kapatıyor. Şemi başka yere kapatıyor. Bu romanımız nedir arkadaşlar? Mürebbiye romanıdır. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın bu romandaki tavrı genel Hüseyin Rahmi Gürpınar karakteristik özelliğidir arkadaşlar. Özellikle bu tiplerle alay ederek onları böyle komik durumlara düşünerek, tabiri caizse tırnak içinde salak durumuna düşürerek bir anlatım yapar ve bu karakterleri bu şekilde göz önüne serer. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın tarzıdır. Bu şekilde anlatımları kullanırız. Devam ediyoruz. Bir diğer roman arkadaşlar bu dönemdeki Ahmet Cemal, Lamia, İkbal karakterleri. Ahmet Cemal dedim pardon, Ahmet Cemil. Ahmet Cemil karakteri deyince hepimizin aklına Servet-i Fünun sanatçılarının romanı gelecek aslında. Servet-i Fünun sanatçılarının romanını yazan kimdi? Öncelikle Halit Ziya Uşaklıgil'di arkadaşlar. Siz bunun hangi roman olduğunu şimdi hissedersiniz. Mavi ve Siyah romanını hemen hatırlayacaksınız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dönemin bir diğer romanı Bizim edebiyatımızda yine sorulma ihtimali olan romanları size aldık arkadaşlar. Türk edebiyatının ilk romanıdır. Talat ve Fitnat'ın Aşkını hemen hepiniz hatırlıyorsunuz. Taaşşuku, Talat ve Fitnat. Yine bir eleştiri var arkadaşlar. Ali Bey karakteri zorla evlendirme konusunun eleştirisi yapılır arkadaşlar. Ölüm ve intiharla biten bir romandır. Hikaye okumuşsunuzdur, farklı kaynaklardan görmüşsünüzdür. Kısa bir romandır. Türk Edebiyatı'nın ilk romanıdır. Ee, yanlışlıkla kızı Fitnat'la evlenir Ali Bey. Talat da Fitnat'a aşıktır. Bu olayın sonucunda Ali Bey felç geçirir. altı ay sonra ölür. Fitnat intihar eder. Talat Bey buna dayanamaz, ölür. Ölümle, intiharla biten bir romandır. Türk Edebiyatı'nın, Tanzimat'ın önemli konularından, Tanzimat'ın önemli bitişlerinden birini yine burada görüyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz bir diğer romana. Gerçek bir olaydan alınarak yazılmış bir romandır. Dönemin siyasi olaylarını, parti olaylarını, gazetecilik olaylarını anlatan bir romandır. Dönemin iki tane özel önemli gazetesinde Ahmet Kerim ve Ahmet Samim karakterleri çalışır arkadaşlar. Biri Nidai Vatan, biri Sadai Vatan gazeteleridir. Meşrutiyet dönemi gazetecilik olaylarını kahramanlar üzerinden anlatan romandır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun romanıdır bu. Sınavda bekleyebileceğimiz romanlardan bir tanesidir. Hüküm Gecesi Yakup Kadri'nin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun romanıdır arkadaşlar. Gördüğünüz zaman yapıştıracaksınız. Devam ediyoruz. Yine önemli bir yazarın romanı Refik Halit Karay'ın Ata, Ayşen, Rüstem, Yaşar, Rüveyha Paşa karakterleri üzerinden küçük bir şehirden gelen Ayşe'nin İstanbul'da sosyeteye karışması, Ayşe'nin gönderdiği, babasının gönderdiği paralarla Atabey ailesinin zengin bir hayat sürmesi, Atabey'in Ayşe'ye aşık olması gibi konular işlenir. Eser bugünün Saraylısıdır arkadaşlar. Bu eser de bizim edebiyatımızda yine önemli bir vatandaş olan Refik Halit Karay tarafından yazılmıştır arkadaşlar. Gördüğünüz zaman yapıştırıyorsunuz. Devam ediyoruz. Türk Edebiyatı'nda yine bir ilkin romanı, Kurtuluş Savaşı'nı işleyen ilk eserdir. Peyami, Ayşe, Binbaşı İhsan, Cemal, mister Cook gibi karakterler üzerinden bir anlatım yapılır. Milli mücadele konulu ilk eserdir. İzmir'in işgalinden sonra İstanbul'da milli mücadeleye katılmayı hedefleyen Ayşe'nin mitingleriyle aslında Ayşe bir nevi burada Halide Edip Adıvar'ı temsil eder. Halide Edip Adıvar'ın romanıdır. O zaman bu ilk eser Ateşten Gömlek'tir arkadaşlar. Ateşten Gömlek eseri burada aklımıza gelecek. Gördüğünüz zaman yapıştırabilirsiniz. Devam ediyoruz. Bir diğer eser yine Halide Edip Adıvar'dan gideceğiz arkadaşlar. Aliye, Tosun Bey, Hacı Fettah, Ömer Efendi, Uzun Hüseyin gibi karakterler karşımıza çıkar. Milli mücadele yıllarında Anadolu'da öğretmenlerin, idealist kadın öğretmenlerin trajik hikayesidir. Aslında kadın öğretmen de değil sadece, o dönemdeki bütün kadınların trajik hikayesidir. Aliye bir köyde öğretmenlik yapar, milli mücadeleye destek verir Tosun Bey. Hacı Fettah köyde Yunan generallerle iş tutar ve köy Yunanlara teslim eder. Bunun üzerine İstiklal Mahkemelerinde Hacı Fettah idam edilecekken Aliye'yi ve diğer köylü kadınları kötü yola düşmekle suçlamıştır. Şeriatın hükmünün uygulanması kararı verilir ve Vurun Kahpeye romanı ortaya çıkmıştır. Ancak daha sonra hak vaki olur. İstiklal Mahkemelerinde Hacı Fettah idam edilir. Eserimizde Halide Edip adı vardır arkadaşlar. Gördüğünüz zaman yapıştıracaksınız. Devam ediyoruz bir diğer romanımıza. Yine Cumhuriyet e, Cumhuriyet dönemi değil, mütareke yıllarını anlatan Sami Bey, Leyla, Necdet karakterleri üzerinden ve yabancı subaylar üzerinden mütareke yıllarını anlatan bir romandır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun romanı İstanbul'daki ahlaki çöküntüyü iki tane şehir olan Sodom ve Gomorre şehirleri üzerinden anlatılır. Lut kavminin iki şehridir bunlar, iki önemli şehridir. Ahlaksızlıklar yüzünden bu iki şehir yok olmuştur. Bu iki şehir de İstanbul bu iki şehre benzetilerek Yakup Kadri tarafından anlatılmıştır. Hikaye şu şekilde: Leyla İngiliz subaylarla İstanbul'u kuşatmaya gelen İngiliz, İstanbul'u işgal eden İngiliz subaylarla dostluk, ahbaplık kurar. Bunun üzerine bunun eleştirisini yapar. Tabii ki dönemde sadece milli mücadeleyi destekleyen bir kitle yok. Milli mücadelenin karşısında olan Batı yanlısı tavırlar da sergileyenler vardır. Bu da milli mücadele ve Batı dönemine o şekilde Yakup Kadri'nin bir gönderme yaptığı romanıdır. Devam ediyoruz. Yine Yakup Kadri deyince eleştirel kısımlar çok fazla gelir önümüze. Bektaşi Şeyhi. Bektaşi Şeyhi aslında bu romanın karakteri ve ismidir. Nur Baba romanımız arkadaşlar. Bektaşi Şeyhi Nur Baba'nın Ziba'yı, Celile'yi, Süheyla'yı kendi haremi gibi kurduğu tekkeye almasıdır. Bektaşi tekkesindeki yozlaşmalar anlatılır. Dönemin çarpıklıkları, bozuklukları bu romanda işlenmiştir Nur Baba romanında. Devam ediyoruz. Bir diğer roman. Bu da bir Cumhuriyet dönemi romanıdır arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde tarihsel konuları en iyi işleyen yazarlardan bir tanesi Kemal Tahir'dir. Kemal Tahir'e ait bir romandır arkadaşlar. Nermin, Yüzbaşı Cemil ki Cehennem Topçu olarak geçer romanda arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık sürecini bin dokuz yüz on dokuz ile yirmi yılları arasında İstanbul'da o hazırlık sürecini anlatan romandır. Romanımız Yorgun Savaşçı.
Devam ediyoruz arkadaşlar bir diğer romanımıza. Bu romanda yine Türk Edebiyatı'nda köy konulu romanlardandır. Önemli bir eser kadrosu var. Karabayram, Haceli, Muhtar, Razca romanıdır. Burdur'un Karataş köyünde geçen küçük çıkar çatışmalarını işler. Karabayram'ın evinin önüne Heceli bir ev yapmaya kalkar. Muhtar buna izin verir, Heceli'nin parasını yer falan gibi hikayeler anlatır. Küçük çıkar çatışmalarını işler ki Ö S Y M'nin en çok sorduğu romanlardan bir tanesidir. Yılanların Öcü. Yılanların Öcü Fakir Baykurt tarafından yazılan eserdir arkadaşlar. Aklımızda bulunsun. Devam ediyoruz. Dönemin bir diğer romanı ki Cumhuriyet döneminin romanıdır yine. Selim, Turgut, Neriman karakterleri üzerinden bir anlatı vardır. Turgut ve Selim'i görünce pek çoğunuzun zihninde ilk postmodern roman canlanmıştır. İntihar eden Selim'i araştıran Turgut'un hayatı sorgulaması anlatılır. Postmodern çizgide yazılmış bir eserdir. Bizim ilk postmodern romanımız deyince hepinizin aklına Tutunamayanlar gelecek arkadaşlar. Tutunamayanlar kimin romanıydı? Oğuz Atay'ın romanıdır arkadaşlar. Gördüğümüz zaman yapıştırıyoruz. Devam ediyoruz bir diğer romana. Bu romanda yine Cumhuriyet döneminde yazılan romanlardandır. Mehmet Reşit Ağa, İstanbullu Hoca, Çolak Salih gibi karakterleri anlatır. İstanbullu Hoca, Mehmet Reşit Ağa, İstanbullu Hoca aslında Mehmet Reşit'in daha sonra gelip hoca karakteriyle ön plana çıkmasıdır. Kurtuluş Savaşı'nda dışarıdan, kasaba hayatından bir bakışla göz atan bir romandır. Bu romanın yazarı da zaten orta kesimi, orta kesim insanı anlatır. Kimdir o? Tarık Buğra'dır. Hangi eseri? Tarık Buğra'nın Küçük Ağa isimli eseridir arkadaşlar. Gördüğünüz zaman yapıştırıyorsunuz. Devam ediyoruz bir diğer romana. Yine toplumcu eserlerden bir tanesi Raif Maria Purder karakterleri. Raif'in Almanya'da öğrenim görmek için gittiği aşkı görmesi ve bu kadını tanıyıp bir e, tabloyu sürekli izleyip bu tablodaki kadına aşık olup sonra o kadına benzer sanatçısını görüp onunla olan aşkını anlattığı romanıdır. Sabun imalatını öğrenmek için gidiyor ama orada galerileri izliyor sürekli. Bu şekilde Raif'in hayatında nerede görüyoruz? Kürk Mantolu Madonna da görüyoruz arkadaşlar. Sabahattin Ali bu romanın yazarıdır arkadaşlar. Kürk Mantolu Madonna'nın. Devam ediyoruz. Yine bir diğer romanımız Ali Şahin Efendi ve Eyüp Hoca karakterleri medrese eğitim ve modern eğitim sisteminin karşılaştırmasını anlatan ideal üzerine yazılmış bir romandır arkadaşlar. Öğretmen karakteri Şahin Bey'den bileceğiz. Yeşil Gece'dir arkadaşlar bu roman. Yeşil Gece Reşat Nuri Güntekin'in önemli eseridir arkadaşlar. Bunu da gördüğünüz zaman yapıştırabilirsiniz. Dönemin bir diğer romanı yine Cumhuriyet dönemi romanıdır. Abdi Ağa'nın karşısında İnce Mehmet'i hepimiz arıyoruz. Bu romanda nedir? İnce Mehmet'tir arkadaşlar. Yaşar Kemal romanıdır. Yaşar Kemal'in ağalık, köylülük kavgasını işlediği romanlardır. Çukurova'ya kan kusturan İnce Mehmet, e, Abdi Ağa'nın İnce Mehmet tarafından öldürülmesi hikayesidir. Kahraman bir eşkıya anlatılır bu romanda. Devam ediyoruz. Bir diğer romanımız arkadaşlar. Bireyin iç dünyasını esas alan bir romandır. Neriman, Şinasi, Macit, Faiz karakterleri üzerinden Doğu-Batı çatışmasını semtler üzerinden anlatır. Semt deyince aklımıza ne gelecek? Fatih, Harbiye gelecek arkadaşlar. Peyami Safa'nın romanıdır. Gördüğünüz zaman yine yapıştırıyorsunuz. Yine Peyami Safa'ya ait Türk Edebiyatı'nın ilk psikolojik, otobiyografik romanlarından bir tanesidir. dokuz on beş yaşında bir çocuk ve Nüzhet aşkını anlatır ki Nüzhet de on dokuz yaşındadır. Bu iki çocuğun hikayesi anlatılır. Aslında o çocuk küçükken kemik hastalığına yakalanan Peyami Safa'nın ta kendisidir. Peyami Safa kendi romanını anlatır. Nedir bu? dokuzuncu Hariciye Koğuşu romanıdır arkadaşlar. Kendi hikayesini bu şekilde otobiyografik özelliklerle anlatır. Bu son eserimizde arkadaşlar. Romanlarla ilgili çekimimizi de tamamlamış oluyoruz. İzle fulle diyoruz arkadaşlar. İzleyin fulleyin videolarımızın devamı gelecek. Herkese iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.